Siz kuru mamaya yüz vermediniz. Tek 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 tek. Sütümü bekliyorsunuz. Sütümü bekliyorsunuz. Dur güzelim dur. <laughs> Dur, dur, izin ver. İzin ver güzel. Dur. İzin ver, izin ver, tamam. İzin ver, izin ver. İzin ver. Bak yavru da bekliyor. Dur, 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 dur. Dur. İzin ver güzelim, dur. Dur, herkes süt, dur. Dur güzelim, dur, dur. Dur, dur, dur. Herkes süt bekliyor. Herkes süt bekliyor. Bak laktozsuz sütünüzü için. Tamam mı? He. He. Yerim ben seni, yerim ben seni. Güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Bak. Ne güzel sütlerini içiyorlar. Kulaklar da süt olmuş. Sen ne yapıyorsun? Sen de geç. Tü, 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 tü. Tü, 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 tü. Heh. Süt içmeyecek misin sen? Süt içmeyecek mi bebeğim? He? Süt içmeyecek mi bebeğim? Sen mi diyorsun? Gel, gel. Gel şu güzelliğe bakalım. Şu güzelliğe bakalım. Tut, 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 tut. Şu güzelliğe bakalım. Yerim ben seni ben. Yerim ben seni. Hadi bakalım.